Yaz aylarında sıkça karşılaşılan ve istilacı türler arasında yer alan aslan balığı tedirgin ediyor. Uzmanlar aslan balığına yaklaşmanın, düşünün yemeği vesaireyi geçtik, yaklaşırsanız ve dokunursanız tehlikeli olduğunu söylüyor. Peki istemeden de olsa diyelim balıkla temas ettik. O zaman ne yapacağız? Yani akut önlem olarak ne yapmamız gerekiyor? Profesör Doktor Jale Korun açıkladı.
Yaz sezonunda deniz canlılarıyla insanların karşılaşma olasılığı yüksek. Uzmanlar özellikle de aslan balığı tehlikesine dikkat çekiyor.
Antalya Körfezi'nde yaygın olarak karşılaşmaktayız. Onlarla bir şekilde temas edersek, temas edilen bölgede yanma, sızlama, ağrı, şişkinlik, kızarıklık gibi reaksiyonlarla karşılaşabiliriz.
Akdeniz Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Jale Korun, yavaş yüzen ve kayalık bölgelerde duran yaşamayı seven aslan balığına yaklaşmayın ve kesinlikle dokunmayın dedi.
Elimizde eğer sürdüysek elimizi sıcak suda, tabii kendimizin dayanabileceği kadar sıcak suda 30 dakika ile 1,5 saat süreyle bekletmemiz gerekmekte ve daha sonra da acil servise gitmemiz gerekmektedir. Onlara yaklaşmamalı, onlara dokunmamalı ve bu şekilde de dikkatli, tedbirli olmamız gerekmektedir.